Benim Mustafa Ürkmez, soyadım Ürkmez. Yani buranın kurucularındanım. Burayı esas büyük dedeler kurmuş. O zamanlar soy ismi yokmuş. Karaca sülalesi. Sülale olarak, lab olarak. Ama ne zaman Ürkmez köyü kurulmuş, onlar soy çıkınca Ürkmez yapmışlar soy isimleri. Birçoğu Ürkmez'di bizim burada. Benim amcam vardı, bu Akdoğanları belki tanıyorsundur. Akdoğanlar, Mustafa Akdoğanlar Hasan. Onlar amca çocukları benim. Onların soy isimleri Akdoğan. E diyeceksin amca çocukları nasıl olur? Adam yirmi sene muhtarlık yapmış. Mehmet de ismi de onun da. E Mehmet isimler burada çoğalınca içerisinde yalancı da çıkmış, üçkağıtçı da çıkmış tabii. Adamı koymuş, soy ismini değiştirmiş. Osman Ürkmez babası, Hasan Hüseyin Ürkmez. Amca çocuğuz, kardeş çocuğuz. Sadık Ürkmez, Alim var burada olanları. Alim öldü geçen de ya çocuk. Helim var. Demir kanatları belki duyuyorsundur, değil mi, tanıyorsundur. Halamın çocukları, dayımın çocukları. Bak. Anneleri halam, babaları dayım. O kadar yakınız. Onlarla da öyle. Köyün yüzde sekseni benim akrabam. Ama faydaları olmayınca ne yapayım ben? Oğlumu kaybettim. Bir kayıp kardeşim vardı, kaybettim. Kız kardeşim yok, kızım da yok. İki oğlum vardı, oğlumu da kaybettim. Bir oğlan var. Hanımı da kaybettim iki üç sene öncesi. Yalnız kaldım çocuğum. Ama evlenmek zorunda kaldım. Çünkü mecburen evlendim şimdi. Evlendim. Yani ya seksen altı yaşında Mustafa amca evlendim çocuğum. Evlendim, şöyle evlendim. E, vaat ettim. Ben dedim bana bakarsın. Ölünce kadar sana bir daire veririm. Vere. Bir daire verdim. Gittim noterden satışını yaptım. Ben ölünce kadar bana bakarsan benim. Öldükten sonra senin. Bakıyor şimdi kadın. Allah için dört dörtlük bakıyor. E benden de yirmi yaş daha genç. altmış beş yaşında, altmış altı yaşında, ben seksen altı yaşında. Bakımı çok güzel. Dört dörtlük yani Allah için.
bin dokuz yüz otuz altı doğumlusun değil mi?
Nüfusta değilim ama. Ana doğumu. Nüfusta otuz dokuz. Yani yaş seksen altı.
İlkokulu okudun mu?
Okudum, diplomam vardı tabii. Okul.
Sonra ne iş yaptın?
İşçilik yaptım, esnafçılık yaptım, kahvecilik yaptım. elli yılında başladım kahveciliğe. elli yılında kahveciliğe başladım. Ondan sonra arabacılığa başladım. Bende üç yüz iki otobüs vardı. M yirmi üç vardı. Yine İzmir'de yine minibüs var. Yeşilyurt Bucu'ya çalışan yine arabam var benim, şimdi çalışıyor orada. İki tane şoförüm var, çalışıyorlar orada. E, bahçelerim geniş, mandalin bahçelerim var. Mandalin bahçelerim geniş.
Nasıldı eski Ürkmez?
Şimdi işçilerle çalıştırarak yap, getirdim buraya zamana kadar. Şimdi hala benim bir bahçeler bakan kayem var. Bütün o sorumlu o. Suyundan, bakımından, işlemesinden hep o sorumlu. altmış beşte başladık biz mandalini diktik. O zaman daha biliyorsun on sene bir geçmeden bir mahsul alamıyorsun tabii. Alamıyorsun. Ondan sonra tüfekçi vardı burada, Sadık Tüfekçi. Yaşar Ünal vardı. Seferihisar'da şeyler vardı.
Narita vardı. Kalabalıktı oralar. Hep onlara verdik malı ben. Şimdi de malım duruyor, bakalım kime nasip olacak. Ama bu sene güzel mal var inşallah, benim yüzüm güler. İki sene unlu bitti, bir hastalık geldi, meyveyi döktü. Geçen yılda olmadı. Bu sene inşallah yeteri kadar olacak gösteriyor. Nasip neyse olacak çocuğum.
Peki şey dedin, eski köy buraya taşındı dedin, anlatsana onu.
Bu eski köy şöyle oldu. Hiç kendi devlet desteğiyle olmadı. Herkes kendi yerine ev yaptı. Oturmak için, sığınmak için yaptı. Baktık gördük biz, herkes geliyor buraya topluya. Biz kaldık altmış dokuzda indik. Hesap et, altmış dokuzda kahve yedik ya. Kahveyi icara verdik. Herif bir demlik çayı satamıyor. Herkes aşağı indi. Cami yapıldı buraya. E burada sinemalar oynatmaya başladılar. Okul geldi. Kimse kalmadı eski köyde. altmış dokuzda biz de indik. Bahçeye indik. Sonradan buraya bir arsa olarak babam iki yüz metre bir yer aldı. Sonra ben aldım iki üç, birkaç yerlerden ben aldım. Kendim yaptım, yaptırdım. seksen beş seksen altıda muhtarlıktaydım ben. Burayı öyle yaptım kendim. Kendim yaptım.
Var mıydın?
Birinci üyeydim, ben istemedim muhtarlığı çünkü o bir sorun taşıyacak, benim işim gelişti, uğraşamam diye istemedim. Ama birinci üyeydim, ondan fazla oy almıştım zaten, muhtardan fazla. Ama en yakın kardeşlerim, biri kayınbiraderim üye, biri dayımın oğlu, biri amcaoğlu, hepsi aynı kökende.
Sizin kökeniniz ne peki?
Kökenimiz bizim çok eskiden yörükmüş ama üç yüz sene öncesi tabii gelmişler buraya, Koca Kavak'ın yana yerleşmişler. Şurada Koca Kavak var ya, göçmenlerin altı, orada hayvancılık yapmışlar. Ne zaman yağışlar çoğalmış, bakmışlar daralmış artık, suyun içinde kalıyor hayvanlar. Oraya eski köye çıkmışlar, Ürkmez'e. Oraya Ürkmez köy yapmışlar. Kendi sülalesi gelmiş, duyan gelmiş, köy olmuş orası. Ben biliyorum altmış yetmiş tane falan vardı benim zamanımda. E sonradan bir gelişti, başladı millet aşağı inme, orada başladı körelme.
Peki köyün adını neden Ürkmez koydunuz?
Ürkmez olarak neye anlamına geliyor biliyor musun? Korkmaz anlamına geliyor. Yunan vardı ya o zaman, Yunanlılar eziyet ediyor ya. Ürkmez yani ürkmüyor demek oluyor. Yani korkmaz anlamına geliyor. Bizim soy ismimiz de oradan geliyor. Yani ürkmez, ürkmüyor.
Evet.
Manası bu. Ürkmez'in. Yunanlılar çok işkence yapmışlar. Doğan Bey'e çok işkence yapmışlar. Doğan Bey de burada benim dedemi dereye çekmişler döve döve. Sende silah var demişler. Silah nerede bulsun adam? Yine bir Yunan karısı yaşlı epeliymiş dedemin. Bulmuş gelmiş bir silah vermiş. Onlara da dedem dayaktan kurtulmuş. Dereye çekmişler. Amcam, çolak amcam döverek çaya atmışlar, genel çayına. Şimdi köprü yapılıyor çaya. O ağaçlara dayanmış, orada kurtarmış kendisini. Ben iyi tabii. Velat Mustafa derlerdi. Sırtında silahın vurganı kurmuşlar Yunanlılar. Ben sevmem Yunanları. Bizim burada geziye gidiyor oraya. Ben gitmem onların içine diyor. Doğan Bey'de, annem Doğan Bey'di. Dayısı varmış, Ahmet dayısı. Tabii malı mülkü bırakmış kaçmışlar ya. Ne zaman Atatürk gelince onlar malı mülkü bırak kaçıyorlar.
Kaç sene sonra kayıkla çıkıyorlar. Koyunları topluyorlar. Çıkanı da kapıdan vuruyorlar. Dayımın ekmeğini yemişler. Çıkma be Ahmet Ağa demişler böyle. O da o tesadüfte bu gürültü patırtı ne çıkmış, ayağından vurmuşlar. Seferihisar'a nasıl gidecek, yol yok. Gangren'den ölmüş adam. Annem anlatıyordu. Ben namazımı, ibadetimi yaparım çocuğum. Sabah kalktığımda namazımı kılarım. Kahvaltımı hanım yediriyor. Şimdi ben iş yapacak değilim. Ondan çıkıyorum buraya kahveme geliyorum. Bura benim kahve. E benim, benim, <laughs> benim oğlum bu da sayılır. E, burada akşam üzere kadar burada otururum, okey oynarım, kağıt oynarım, benim onlarım var yani. Bundan sonra buradan çekip gidiyorum eve. Namazımı kılıyorum, vakitimi öyle geçiriyorum. Bazı bahçeleri dolaşıyorum. İzmir'e olan götürüyor, arabanın yanına gidiyorum, bir arabayla dolaşıyorum. Oradan Seferihisar'a geliyorum. Benim bütün duam sağlıklı ömür. Bak çocuklar size söyleyeyim. Bu gençler de öğrensin. En büyük zenginlik nedir? Soruyorum, hiçbir de bilmiyorlar değil mi? Düşmanımız kimdir desem bilmiyorlar. En güçlü insan kim desem belki de bilmiyorlar çok hepsi. Ama ben öğretebilirim. En büyük zenginlik sıhhatim. Bunu söylüyorum bak size. Hastanede yatıyorum. Paranın içine koysalar ne olacak? Ölümle pençeleşiyor. En büyük zenginlik sıhhatin çocuk. Düşmanın kim? Nefsin. Bak bunu bilin çocuklar. Nefsin. Nefis seni her yere yolluyor değil mi? Affedersin. Otoboka her yere yaptırıyor değil mi? Adamı da öldürttürüyor. Onda, ama en güçlü insan kim? Sabır eden çocuğum. Şundan geldi bir tanesi. Sana ana avrat küfür çektin tabancayı vurdun. O nereye gitti? Mezara sen hapishaneye gittin. Sabır edersen hiçbir şey yok. Bunlar çok önemli. Askerdeki olayı anlatayım. Bu Batur geliyor. Helikopterle geldiler, bizi pistte indiler. Soruyorlar şimdi. Başbakan kim dedi? Ben dedim Adnan Menderes dedi. Cumhurbaşkanı ben İnönü demişim. Benim bölük kumandanı vardı. Kısa böyle bir adam. Orada onu duymuş tabii. Ben doğru söyledim biliyorum. O gidiyor tekrar revire geldi bu. Mustafa dedi Cumhurbaşkanı Celal Bayar dedim ben. Sen diyor İnönü dedin diyor. Ya Allah dilime getirmiş o söyletmiş dedi. Bak aradan bir yaşlı, yarı boyun koyunları güden yaşlı bir adam. O zamanın yaşlısı ama. Şöyle ona durumu anlattım ben. Oğlum dedi sana Allah söyledi dedi. İnönü'yle ben dedi Afyon Kalesi'nde sizin İzmir'in ilk kuşuna kadar geldim dedi.